Paranın Psikolojisi kitabında neler anlatılıyor? Morgan Housel'ın yazdığı Paranın Psikolojisi kitabı, paranın sadece matematiksel bir olgu olmadığını, aynı zamanda insan psikolojisinin de önemli bir parçası olduğunu savunuyor. Kitapta, parayla ilgili kararların, insanların duyguları tarafından önemli ölçüde etkilenebileceği, paranın mutluluk getirmediğini, ancak daha az stresli bir yaşam sürmeyi sağlayabileceğini, paranın kontrol altına alınmasının önemi gibi konular ele alınıyor. Paranın duygusal etkisi. Kitapta, parayla ilgili kararların, insanların duyguları tarafından önemli ölçüde etkilenebileceği belirtiliyor. Örneğin, insanlar genellikle kayıptan kaçınma eğilimindedir. Bu nedenle, bir yatırımın değer kaybetme riskini göze almak yerine, daha az getiri sağlayan ama riski daha az olan bir yatırımı tercih edebilirler. Bu durum, insanların uzun vadede daha az para kazanmalarına neden olabilir. İnsanlar, parayla ilgili kararlar alırken, aşağıdaki duygulardan etkilenebilirler. Kayıptan kaçınma, insanlar, paralarını kaybetmekten korkarlar. Bu nedenle, riskli yatırımlardan kaçınabilir veya daha az getiri sağlayan ama riski daha az olan yatırımları tercih edebilirler. Kişisel değer, insanlar, parayı genellikle bir güvenlik aracı veya statü sembolü olarak görürler. Bu nedenle, paralarını kaybetmek, onlar için bir sosyal düşüş anlamına gelebilir. Güvensizlik, insanlar, parayla ilgili konularda güvensiz olabilirler. Bu nedenle, parayla ilgili kararları alırken, uzmanlara veya güvendikleri kişilere danışabilirler. Paranın mutluluk getirmediği. Kitapta, paranın mutluluk getirmediği, ancak daha az stresli bir yaşam sürmeyi sağlayabileceği de belirtiliyor. Para, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamasına ve daha rahat bir yaşam sürmesine yardımcı olabilir. Ancak, paranın kendisi mutluluk getirmez. Parası çok olan insanlar da mutsuz olabilir. Paranın mutluluk getirmemesinin bazı nedenleri şunlardır. Para, insanların ihtiyaçlarını karşılasa bile, onların ruhsal ihtiyaçlarını karşılamayabilir. Örneğin, bir kişi, parayla istediği her şeyi alabilir, ancak yine de yalnız hissedebilir veya anlamlı bir yaşam sürmediğini hissedebilir. Para, insanların bencilleşmesine ve başkalarına karşı empati kuramamasına neden olabilir. Örneğin, zengin bir kişi, parasının başkalarına yardım edebileceğini unutabilir ve sadece kendi ihtiyaçlarını düşünebilir. Para, insanların lüks ve tüketime odaklanmasına neden olabilir. Örneğin, bir kişi, parasını sadece lüks şeyler satın alarak harcayabilir ve bu da onu daha az mutlu edebilir. Paranın kontrol altına alınmasının önemi. Kitapta, paranın kontrol altına alınmasının önemi de vurgulanıyor. Para, insanların hayatını kolaylaştırabilir, ancak kontrolden çıktığında hayatı zorlaştırabilir. Parayla ilgili kararlar alırken, insanların duygularını kontrol altında tutması ve parayı rasyonel bir şekilde kullanması önemlidir. Paranın kontrol altına alınmasının bazı yolları şunlardır. Bir bütçe yapmak ve buna sadık kalmak, bütçe, paranın nereye harcandığını takip etmeyi ve harcamaları kontrol altında tutmayı sağlar. İhtiyaç ve istek arasındaki farkı anlamak, ihtiyaçlar, yaşam için gerekli olan şeylerdir. İstekler ise, yaşam için gerekli olmayan, ancak arzu edilen şeylerdir.
Parayla ilgili kararlar alırken, ihtiyaçlarınız ve istekleriniz arasındaki farkı anlamak önemlidir. Uzun vadeli hedefler belirlemek, uzun vadeli hedefler belirlemek, paranızı daha akıllıca kullanmanıza yardımcı olabilir. Kitabın bazı önemli mesajları. Paranın Psikolojisi kitabı, parayla ilgili konularda daha bilinçli kararlar almak isteyen herkes için faydalı olabilir. Kitap, aşağıdaki önemli mesajları veriyor. Para, sadece matematiksel bir olgu değildir, aynı zamanda insan psikolojisinin de önemli bir parçasıdır. Parayla ilgili kararlar alırken insanların duyguları önemli bir rol oynayabilir. Para, mutluluk getirmez, ancak daha az stresli bir yaşam sürmeyi sağlayabilir. Para, kontrolden çıktığında hayatı zorlaştırabilir. Genişletilmiş çözümleme. Paranın duygusal etkisi. Paranın duygusal etkisi, insanların parayla ilgili kararlar alırken nasıl davrandıklarını önemli ölçüde etkileyebilir. Örneğin, kayıptan kaçınma eğilimi, insanların riskli yatırımlardan kaçınmasına veya daha az getiri sağlayan ama riski daha az olan yatırımları tercih etmesine neden olabilir.